Geliyor, geliyor, Yörükler geliyor. En büyük Yörük Atatürk.
Dağ başındaki yörük çadırında da aynı heyecan vardır. Orta Asya bozkırlarında da, Kafkaslar'da da yakılır Nevruz ateşi, Anadolu'nun ovalarında da. Hepimiz aynı ateşin ışığında bir araya geliyoruz. Türk dünyasının dört bir yanından kardeşlerimizle omuz omuzayız. Biriz, beraberiz, aynı göğün altında, aynı bayramın coşkusundayız.
Bu coğrafyada yaşayan bütün soydaşlarımızın Nevruz Bayramı kutlu olsun.
Her sene zaten yapılıyor. Bu çok büyük bir jest. Her ülkenin böyle kültürüne göre bunu kutlaması.
Ortam çok güzel. Nevruz Bayramı'nın kutlanması ayrıca güzel. Eski Türk adetlerinin yaşatılması. Umarım ülkemize barış, huzur getirir.
Çok keyifli. Seviyoruz bu ortamları biz de. Onun için kaçırmamaya çalışıyoruz. Sevginin herkesi birleştirdiğine inanıyoruz her zaman.
Atmosfer süper. Biz de kuşamlarımızla yörük kültürünü tanıtıyoruz.
Navruz bayramı kutlu olsun hep Türk ırklarının, yani yılbaşı burada Antalya'da şu anda toplanıyorlar. Çok memnunuz.
Bu etkinliklere ihtiyaç var. Bütün Türk dünyasının ihtiyacı var. Hepsine saygılarımı sunuyorum. İyi bayramlar.
BüyükşehirÇalışıyorAntalyaKazanıyor.